Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi siz değerli Diyarbakırlı hemşerilerimin üzerine olsun. Malum geçen Ramazan bayramını buruk da olsa atlattık. Büyüklerimizin elinden öpemedik, çocuklarımızın başını okşayamadık. Belki birçok eş, dost, akrabayı ziyaret edemedik. Koronavirüsünün toplum üzerinde yaratmış olduğu etkiden dolayı maalesef bazı şeylerimizi aksatmak zorunda kaldık. Öncelik sağlık dedik ve sağlıklı bir yaşam, sağlıklı bir toplum için bunların tedbirini almak zorunda kaldık. Tabii şimdi Kurban Bayramı geldi. Kurban Bayramı için de aynı şekilde değerli hemşerilerim bu konuda dikkat edilmesi gereken hususlar vardır. Yine maskelerimizi takacağız, yine mesafemizi muhafaza edeceğiz ve yine hijyene dikkat ederek bu sefer Allah'ın bize bahşetmiş olduğu bu mübarek Kurban Bayramı'nı en güzel bir şekilde ihya etmenin mutluluğunu yaşayacağız. Bu vesileyle siz değerli hemşerilerimin Kurban Bayramı'nı canı gönülden tebrik ediyorum. Rabbim bu bayramı başta İslam ümmetinin vahdetini, birliğini, beraberliğini ve kardeşliğini sağlasın. Ve hasta olan kardeşlerimize Şafi ismiyle hayırlı şifa nasip etsin. Toplumu tek bir vücut halinde vahdet birliği içerisinde bir arayı getirmeyi nasip eylesin. Kurban Bayramı denilince Yasin Börü ve arkadaşları aklımıza gelir. Vahşice katledilen bu kardeşleri her Kurban Bayramı'nda hatırlıyor ve hatırlatıyoruz. Bu vesileyle başta İslam ümmetinin bütün şehitleri, Yasin Börü ve arkadaşlarının ailesinin, siz Diyarbakırlı muhterem hemşerilerimin bayramını canı gönülden tebrik ediyor, sizleri Allah'a emanet ediyorum.